Günaydın. Bugün güne biraz geç başladık. Öğlen on ikiye doğru mutfağa gidip kahvaltı hazırladım. Yani kahvaltı derken biz böyle klasik kahvaltı sevmiyoruz. İlla yanında ya kızartma olacak ya da dünden kalan bir yemek olacak. Biliyorum hepiniz çok merak ediyorsunuz. Diğer Instagram hesaplarıma ne oldu, artık neden kullanamıyorum. Evet, hesaplar açık ama belki her an kapanabilirler. Diğer hesaplarım spam altında ve kendime ben bu hesabı açtım. Tekrardan sıfırdan başlıyorum ne yazık ki. Gerçekten neden hep benim başıma geliyor bilmiyorum. Hesabımı yeni açtım ve bundan sonra günlük paylaşımlarımı buradan yapacağım. Buradan aktif olacağım. Bir takibinizi alırsam gerçekten çok sevinirim. Sizin yardımınızla da bu hesabı da hemencecik büyütebilirim. Kahvaltıdan sonra şöyle hemen ilk işim mutfağı temizlemek oldu. Bu arada bugün Adana'da hava yağmurlu. Her yeri mis gibi yaptım. Balkon kapılarını açtım ki ev biraz temiz hava alsın. Daha sonrasında koltuklarımı bayağıdır yıkamadığımı fark ettim. Böyle çok fazla ıslatmadan yıkadım. Klimayı da açtım. Birkaç saat sonra inşallah kurur. Bu arada bundan sonra buraya her gün video paylaşacağım. Takip etmeyi unutmayın. Koltukları yıkarken yoruldum ama yorulmama değdi. Çok temiz oldular. Şöyle halımı da kaldırıp temiz bir halı serdim mi tamamdır. Şimdi çocuklara biraz cips getirdim. Kendime kahve, kocacığıma da çay yaptım. İşte bugünkü videomuz buraya kadardı. Takip ederseniz çok sevinirim.